Tek kolu ve bacakları olmadan doğan bu adama her gün aynı soru soruluyor. Bacakların yoksa neden spora gidiyorsun? Chicago'da yaşayan yirmi yedi yaşındaki Tim Mason, doğmadan önce annesinin Çernobil sonrası radyasyonlu tahıllarla beslenmesi sonucu tek kolla ve bacakları olmadan dünyaya geldi. Biyolojik annesi minik Tim'i bir canavar yetiştirmek istemediği gerekçesiyle evlatlık verdi. Tim'in hayatı üç yaşındayken onu evlat edinen yeni annesiyle tamamen değişti. Küçük yaştan itibaren kendi başına ayakta durmayı ve mücadele etmeyi öğreten annesinin demansla mücadelesi ve ardından hayatını kaybetmesi Tim'i derinden sarstı. Bu dönemde yeme bozukluğu yaşamaya başladı ve zamanla seksen beş kiloya kadar ulaştı. Artan kilosu nedeniyle hareket kabiliyeti ciddi şekilde azalan Tim, tekerlekli sandalyesini bile kullanmakta zorlanır hale geldi. Fakat hayatını baştan sona değiştirecek bir karar aldı, fitness yolculuğuna başladı. Yalnızca kilo vermekle kalmadı, kaybettiği özgüvenini de geri kazandı. Ardından sosyal medyada içerikler üretmeye başladı. Dans videolarından ağırlık kaldırma anlarına kadar birçok paylaşımıyla kısa sürede dikkat çekti. Bugün TikTok'ta dört yüz elli bini aşkın takipçiye ulaşan Tim Mason, fiziksel engellerin hayallerin önüne geçemeyeceğini milyonlara göstererek ilham veriyor.